Evet arkadaşlar, bugünkü konumuz hayat boyu on designer parfüm seçmek zorunda kalsaydım neleri seçerdim? E hadi başlayalım. Şimdi ilk başta honorable mentions, yani değinmezsem olmaz. Az kalsın listeye girecekti ama giremedi parfümleri var. Bunlar Yves Saint Laurent Y ve Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum Intense. Niye? Çünkü bu parfümler hani her ne kadar sentetik olsa da, her ne kadar benim gibi koleksiyonerler bir süreden sonra bunlara burun kıvırsa da, bu çok sentetik falan filan dese de tam bir genel beğeni parfümü. O yüzden bunları da düşünmedim değil çünkü genel beğeni de lazım. İkinci parfümümüz Hugo Boss Elixir. Bunu da almayı çok düşündüm listeye ama bunun yerine başka bir parfümü aldım. Ne olduğunu tahmin ettiniz muhtemelen ama ona da geleceğiz. Üçüncü parfümümüz One Million Royal. One Million Royal seçim hakkımız az olduğu için listeye giremeyen parfümlerden birisi. Bunu da almayı düşündüm. Övdüğüm, herkese önerdiğim bir parfümdür. Genel beğenisi yüksektir. Sonbahar, kış, belki de ilkbaharda bile az da olsa kullanabileceğiniz parfümlerden birisi. Pr- Prada L'Homme Intense, Intense. Prada L'Homme Intense. Şu an bulamıyorum. Koleksiyona katmak için arıyorum. Hiçbir yerde bulamadığım güzel bir parfüm. Prada L'Homme ilk versiyonundan, Eau de Toilette'den çok daha başarılı bir parfüm. Siyah şişede olan, yani tam bir beyefendi imza kokusu. Yves Saint Laurent L'Homme Eau de Parfum. Bu da boozy profili olan alkolik çok güzel bir designer parfüm ama listeye giremedi. Ve de eski aşkım Viktor and Rolf Spice Bomb Extreme. Bunu da alamadım çünkü artık burnum Initio Rehab'e o kadar alıştı ki sık sık kullanmaktan Spice Bomb Extreme'e yer veresim gelmedi. E hadi o zaman listemize başlayalım. Yazlıklardan mı başlasak, kışlıklardan mı? Hadi yazlıklardan başlayalım. Biliyorsunuz ki hangi parfümü seçeceğimi. Az çok eğer beni takip ediyorsanız. Yves Saint Laurent Myself. Yves Saint Laurent Myself parfümünü beğenmeyen benimle ahbaplık yapamaz. O derece iyi bir parfüm. Yves Saint Laurent Myself sıradanlığın dışında, bakın her kim ki bu parfüme sıradan diyor koyundur. Çünkü duymuş yorumlara, yeah, bu parfüm çok sıradan. Neye benziyor? Bond Number nine Lafayette Street'e andırıyor diye mi sıradan oldu? Neye, neye benziyor bu parfüm? Yves Saint Laurent Libre'ye benziyor biraz. E ama Libre zaten kadın parfümü. Yani ne anlatıyorsunuz anlamıyorum. O yüzden Myself kesinlikle olacak. Myself'ın hakkı çok yeniyor. Yani rezillik. Bir diğer parfüm. Her zaman ne dedim?
Tatlılık ve freshlik kombinasyonu çok önemlidir. Tonka hissedilen fresh parfüm. Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme. Chanel Allure Homme Sport Eau Extreme yani genel beğenisi çok yüksek, tatlılık, freshlik dengesi harika, ayarlanmış, nefis bir parfüm. O yüzden bunu da yazlıkların arasına alırım. Bir diğer parfüm. E şimdi ben akuatik bir parfüm almam lazım, öyle değil mi? Şimdi Çiçeksi aldık Myself. Allure Homme Sport Eau Extreme tatlı fresh, onu da aldık. Bir, bir marin havalarında bir parfüm almamız lazım. Bir deniz kokan parfüm almamız lazım. Bu da Kenzo Homme Marine'dir. Kenzo Homme Marine'i de alırken çok düşündüm. Acaba dedim kışlıklara Kenzo Homme Eau de Parfum'u mu alsam? Çünkü ikisini bir anda almak istemiyorum. Bu arada yanlış anlaşılmasın. İkisi de koleksiyonda aynı anda bulunabilir. Ancak ben aynı anda bulunmasını on tane alacaksam aynı anda bulundurmam. O yüzden Kenzo Homme Marine'i yazlıklardan yana kullandım. O da o bildiğimiz Bois Imperial Kenzo Homme Eau de Parfum D N A'sını taşıyan marin havası katılmış tam bir flanker. Nefis. Herkese öneriyorum. Bir diğer parfüm. Yine kanalda hiç bahsetmedik belki. Bulgari Renaissance. Bulgari Renaissance nasıl söyleyeyim? Sanki biraz Silver Mountain Water havası, sanki biraz Mephisto, Xerjoff Mephisto havası bulunduran çok güzel, fresh, genel beğenisi yüksek, sıradanın dışında bir parfüm. Ve bir diğer parfümümüz de yazlık olarak yine kanalda hiç bahsetmedik. Ş-, e, Guerlain L'Homme Idéal Platine Privé. L'Homme Idéal Platine, Platine Privé'de bakın bu parfümü birazcık Louis Vuitton imajinasyona benzetiyorlar. Şimdi bu bir Louis Vuitton Imagination kopyası değil. Bundaki o, e, temiz hissiyat evet andırıyor Louis Vuitton imajinasyonu. Ama bu demek değil ki buna birbirine benzeyen parfüm. Bu parfüm eski L'Homme Idéal Cologne'a benziyor. O sanırım mavi şişesi. O parfüme benziyor. Onun üretimi durdu. Artık bu var. L'Homme Idéal Platine Privé. beş oldu. Şimdi kışlıklara geçelim. Bu arada Platine Privé'den ayrı bir video çekeyim. Çünkü o kremsi acı badem hissiyatı biliyorsunuz ki benim zevkime artık ben bu acı badem notasının başarılı kullanımına bayılıyorum. Platine Privé hakkında ayrı bir video çekelim. Belki havalar ısınınca çekerim. Her neyse, kışlıklar. Şimdi Boss'u almadık. Boss Bottled Elixir'ı almadık çünkü yerine Sauvage Elixir'ı alıyorum. Şu an Ya hayat boyu kullanmam ben bunu ama şu an kullanırım. Şu an dünyayı durdursanız Sauvage Elixir'i alırım. İleride yaygınlaşacak. Ben bu yüzden herkese diyorum. Sauvage Elixir, Sauvage Elixir alın kullanın. Yaygınlaşmadan kullanın. Siz kullanın. Sizden sonra herkes de yayıldığında he, ne olacak? Eski kız arkadaşınız diyecek ki ah, benim eski eksimin kokusu. Çünkü herkese yayınlan, yaygınlaşacak. Ama siz kullandığınızda hiç yaygın olmayan bir parfüm olacak. Anladınız mı? Herkes Sauvage Elixir kullansın. Sauvage Elixir yine bu Sauvage D N A'sını hafiften barındıran ama normal Sauvage'larla alakası olmayan bir parfüm. Bir tane Instagram'dan Reels attı arkadaşım, işte adam arabada kıza soruyor. Kız, kız soruyor hangi parfüm kullanıyorsun? Ee, adam diyor Sauvage Elixir. Kız diyor işte kız bunu normal Sauvage'lardan sanıyor işte. Aa, şey kokusu, piç kokusu falan ben. Ya üf, öyle saçma bir videoydu ama normal Sauvage'la alakası yok. Diğer parfüm üretimi durmuş bir parfüm. O da Armani Code Absolu. Çok övdüm. Designer vanilyasının zirvesidir. Suede vanilya kombinasyonunun iyi kullanıldığı nefis parfümlerden biridir. Şimdi ben burada kışlık olarak aldım ama biraz daha baharlıklara kaçıyor. Gucci Guilty Elixir'i aldım. Bu listedeki en son kör alış yapılması gereken parfüm. Ancak Gucci Guilty Elixir'in yanında iki tane daha ona benzer parfümler var. O yüzden bunları bir alıyoruz. Bunlardan birisi Hugo Boss Oud Aromatic ve Jean-Paul Gaultier Fleur du Mal. Şimdi Oud Aromatic Fleur du Mal'la Gucci Guilty Elixir arasında bir koku. Fleur du Mal zaten bambaşka bir koku. Çiçeksi, çok güçlü, kuvvetli bir koku. Guilty Elixir'de birazcık amouage, refleksiyon havası veren bir parfüm. O yüzden bu üç parfümü de benzer D N A'da ilerlediği için üçünden birini de alırım bana. Hangisini verirlerse sıkıntı yok. Ya İlla birini seçeceksem ben Fleur du Mal'i seçerim ama Fleur du Mal bulmak çok zor. Onu seçemiyorsam Guilty Elixir'i seçerim. Onu da seçemiyorsam sona kalan Boss Oud Aromatic'i seçerim ama Oud Aromatic de güzel bir koku. Şimdi baharlık aldık, vanilya aldık, Barbershop, Beast Mode, Sauvage Elixir'ı aldık. Bir tane date parfüm almamız lazım. O da tabii ki date deyince aklımıza gelen La Nuit de L'Homme. Ya Eau de Toilette'ini alırım ya Bleu Electric'i alırım. Hiç fark etmez. Bleu Electric de olur, Eau de Toilette de olur. Ve de Son parfümümüz. Şu an aktif olarak satılan en iyi designer parfüm diyorum. Başka hiçbir şey demiyorum. O da Jean-Paul Gaultier Le Male Le Parfum. Le Male Le Parfum şu an stoklarda asla bulunmuyor ama hemen hemen gaza gelip sizi kazıklamalarına izin vermeyin. Şişesine beş bin lira teklif edenler oluyor. İkinci el şişesine falan almayın. Elbet bunlar gelir. Rahat olun. Elbet gelir Türkiye. Üretimi durmamış gibi parfümlerin ya. Parfüm üretimi durmamış. Biraz stok sıkıntısı var Jean-Paul Gaultier'de. Elbet gelecek. O yüzden kazıklanmayın diyorum. Şimdi yani kısacası yaz için çiçeksi aldık. Hafif tatlı, fresh dengesini iyi yakalamış parfümü aldık. Marin bir parfüm aldık. Temiz bir parfüm aldık. Renaissance dediğimiz o Silver Mountain Water D N A'sını bir parfüm aldık. Yine fresh, temiz. Hani dikkat ederseniz bağıran bir citrus parfümü almadım. Ha, Platine Privé'de kaliteli bir citrus hissiyatı var. Ama ya ben bağıran bir citrus almam. Yani gidip de burada Artisan Pure almam. John Varvatos'tan direkt tuvalet temizleyicisi kokuyor. Ve en önemlisi de artık devir değişti. Artık başkalarından izleyip onlardan çalıp aa, ben Bleu de Chanel alacağım, ben Dior Sauvage alacağım, ben e, Dior Homme Intense alacağım. Ben mesela Dior Homme Intense almam. Ben Iris olarak Le Male Le Parfum alırım. Le Male Le Parfum bana göre Dior Homme Intense'dan çok daha başarılı bir parfüm. Ha, Dior Homme Intense'ın fanatikleri çok, evet, ama Dior Homme Intense'ın sevmeyenleri de çok mesela. Ama Le Male Le Parfum'u sevmeyen yok. Şimdi bunlar designer parfümler. Bunların amacı genel beğeni. O yüzden anlıyorum. He, Dior şey yapmış. Alışılmışın dışına çıkmış. Bambaşka bir parfüm yapmış. Ama Dior Homme Intense'ı niye alayım? Sıkacak yerim yok. Ben on tane parfüm seçiyorum burada. on tane parfüm seçeceksem Dior Homme Intense'ı nerede sıkarım ben? Çok nadir yani. Elim gitmiyor. Güzel koku. Koklayınca çok seviyorum diyorum. Of ne koku yapmışlar. Ama el gitmiyor ki sıkmaya Dior Homme Intense'ı. O yüzden almadım onu mesela. Bleu de Chanel'i asla almam. Bu kadar. Bakın koku çok güzel. Kimsenin ona bir şey yok, lafı yok zaten. Çok başarılı bir koku. Evet ama çok sıradan bir koku. Bu koku tam bir erkek parfüm kokuyor. Bitti. Parfüm kokuyorsun yani. Herhangi bir farklılığı olmadığı gibi hani çok da yaygın, aslında yaygın değil diyeceksiniz. Niye de yaygın diyeceksiniz? Çünkü performansı leş. Adam sıkıyor onu beş fıs kokmuyor. Adam Sephora'dan Bleu de Chanel'e beş bin lira veriyor. Günde beş fıs sıkıyor. Gram kokmuyor. Para oldu çöp yani. O gitsen o parayı kumar oynasan daha iyi yani. Öyle hiçbir işe yarayacağı yok. En azından orada kaybedersin. Heyecanlı olur. Bleu de Chanel'i sıkıyorsun, kokmuyor. Ondan sonra şimdi diyecekler adam Moin Parfüm insanlara kumara teşvik ediyor. Kumara falan teşvik etmiyorum da out of context paylaşmayın bunu. Ee, onun haricinde işte babalardan yani Prada L'Homme Eau de Toilette almadık.
Intense'ini alabilirdik ama onu Honorable Mentions'a koyduk. Yani değinilmesi gereken parfümlerden, az kalıp listeye girecek parfümlerden birine koyduk. Asla zaten Sauvage Eau de Toilette, Eau de Parfum ve Parfum'dan birini almıyoruz. Alacağımız parfüm çok net Sauvage Elixir'dir ama bu da hayat boyu aslında almayabiliriz bunu. Yani hayat boyuna çeviriyoruz, çeviriyorsak Boss Elixir'ı da alabiliriz. Eğer ki ben çok genç olsaydım Yves Saint Laurent Y Eau de Parfum'u alırdım. Y zaten Y parfümüdür. Yves Saint Laurent Y yani Y S L Y Eau de Parfum veya Eau de Parfum Intense alırdım. Spice Bomb Extreme alınabilir. Alanları anlarım ama ben dediğim gibi bu burun rehab'e alışmış ya. Bu burun rehab ya. Ben rehab içiyorum. Ben günde üç bardak rehab içiyorum, Initio Rehab. Ben nasıl Spice Bomb Extreme alayım? Alışmışım. Kullanamam ki. Bana çok kaşıntılı geliyor Spice Bomb Extreme. Ama çok iyi parfüm yani. Ondan sonra yani hayat boyu on designer'da bu listeler değişir. Ben bunu bir ay sonra değiştirsem belki değiştiririm. Zaten kanalda hiç bahsetmediğim parfümleri de biraz almaya çalıştım. Hepsinin ayrı ayrı videosu gelsin mi yorumlara yazın. Özellikle işte Renaissance, Platine Privé, Guerlain Mille Platine Privé. Hiç bahsetmedik kanalda. Veya Boss Oud Aromatic. Hiç bahsetmedik mesela. Adından bile değinmedik. Ki bunu da ben zaten yeni keşfettim sayılır. Üretimi durmuştu. Bir koleksiyoner arkadaştan aldım. Yarım şişe. İyi parfüm. Ama tam bir niş parfüm mesela. Yani her yerde sıkılmaz. Birazcık farklılıklara da gittim. Özellikle baharlıklarda. Guilty Elixir de farklı bir parfüm aslında bakarsanız. Niş kalitede. Niş kalitede olmasa bile yüksek kalitede niş kokan bir parfüm. Evet. Hayat boyu on designer'ımız muhtemelen böyle olurdu. Şunu da söyleyeyim. Eğer ki Armani Code Absolu'yu bulamıyorsanız yapacağınız şey ya Le Male Elixir alıp almak veya One Million Royal almak. Yani bir tane vanilya almanız gerekirse bunlara da bakabilirsiniz.